4 gündür bekliyorlar uyumadan. Bizim insanlarımız bekliyor. Millet hep lay lay lom peşinde. Yazın bunu lütfen. Mahvettiler eşlerimizi. Denetlemeye geliyoruz dediler. Denetlemeye gelip madenlerde yukarıda yiyip içip hiç madenin içine girmeden, denetlemeden, yazın lütfen bu dediklerimi. Denetlemeden gittiler madenleri. Bizim eşimizi mahsur bıraktılar. İçeride kafes var diyorlar. Arkadaşımın kocası diyor ki kafesleri diyor, o diyor sığınma kafeslerini diyor. Yaptık diyor. Millet gelsin diye, gelsin görsün diye diyor. Ertesi gün diyor söktük diyor. Bir hafta takmak için uğraştık. Millet gelince gördüler, bir haftada sökmek için uğraştık diyor. Yok içeride. Güvenlik kafesi falan hiçbir şey yok içeride. Hakkımı helal etmiyorum, yazın. Yazın o AK Parti'ye oy verenlere hakkımı helal etmiyorum.
Tabii, tabii.
Kömür veriyorum diye, sırf bedava kömür dağıtıyorum Soma kömürlerinden diye mahvettiler, denetlemediler doğru dürüst. Eğer orada bir ihmal olmasaydı şu an benim eşim yanımda olacaktı. Orada büyük bir ihmal var. Yazıyorlar günlerdir diyorlar. Günlerdir yazıyorlar. Devlet madeni gibi denetleniyordu. Kayınçom benim 8 senedir orada çalışıyor. Eşim 1 senedir çalışıyor. Hiç denetleme olmadı.